Merhaba arkadaşlar, Ayşe Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle saray sarması yapacağım. Gereken malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, yarım su bardağı nişasta kullanıyorum. Çok un kokusu olsun istemiyorum. iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin. Tereyağı ve vanilyayı koymadım. Diğer malzemelerimi koydum. Bunları karıştıracağım iyice topaklanmaması için. Sonrasında pişireceğim arkadaşlar. Sonra e, tereyağını ve vanilyasını ilave edip mikserden geçireceğim. Blender'dan geçireceğim. Kakaolu muhallebimi pişirdim. Blender veya mikserden mutlaka geçirmelisiniz arkadaşlar. Pürüzsüz bir kıvama gelmesini istiyorum. Daha sonra dikdörtgen borcamı iki su bardağı Hindistan cevizini alt katı için e, ayarladım. Hiç boşluk bırakmadan düzledim. Üzerine muhallebimi dökeceğim. Muhallebimi döktüm. Buzdolabında mutlaka iki saat kadar bekleteceğim. Çünkü donması lazım. Sonrası için de ara katına krem şanti e, yapacağım. Daha sonra tekrar yaparken birlikte oluruz. Saray sarmamın krem şantisini yapacağım arkadaşlar. iki paket krem şanti, bir su bardağı soğuk süt yapıp geliyorum. Krem şantimi çırptım. Onları üzerine yayacağım ve tekrar buzdolabında bir yarım saat kadar e, bekleteceğim. Saray sarmasının tek özelliği sürekli buzdolabında bekletmek herhalde. Vaktiniz varsa daha çok da bekletebilirsiniz. Her yerine yayın. Bir yarım saat kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında saracağız. Eğer Hindistan cevizi kullanmak istemezseniz altına petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. O da yakışıyor. İkisi de olabilir. Buzdolabına gitmeye hazır. Spatula ile yardım alarak kolayca kıvırıyorum arkadaşlar. Tekrar.